Arkadaşlar merhaba. Problemlerle ilgili yeni bir videoda karşınızdayız. Evde çalışmaya devam ediyoruz. Sorularımızı çözelim. Bol bol soru çözelim. Zaten evden çıkamıyorsunuz 45 gündür. Bu ayağınıza gelmiş bir nimetti. İnşallah değerlendirmişsinizdir diyoruz. Problemler konusundan işçi problemlerini bugün işleyeceğiz. Arkasından da bir video daha çekip karışık problemlerden sorular çözeceğim. Onu da izleyeceksiniz. Bugünkü ilk videomuzda işçi problemlerini çekiyoruz. Burada bütün problemlerde olduğu gibi bazı temel mantıkları bilmemiz lazım. Denklem kurarken bize fikir verecek, bize yol gösterecek bu mantıkları bilmemiz lazım. Nedir bunlar? Mesela yapılan iş miktarı zamanla orantılıdır. Bu basit bir mantık zaten. Bir saatte 10, kendi işiniz, birçoğunuz çiftçi olduğu için oradan örnek vermek istiyorum. Atıyorum bir saatte 10 tane ineği sağıyorsa bir adam 2 saatte 20 tane. Gerçi burada makine falan da devreye girebilir ama traktörle mesela bir traktörle bir saatte 10 dönüm yeri sürüyorsan 2 saatte 20 dönüm sürersin. Yani iş miktarı zamanla orantılıdır. Tamam, zaman arttıkça iş de artar veya işi fazla yapman için fazla zamana ihtiyacın var gibi düşünebilirsiniz. Bu basit. İşçilerin iş kapasiteleri ile iş bitirme süreleri ters orantılıdır. Yani burada işçi olarak siz traktörü düşünün, daha büyük bir traktör düşünün. Birçoğunuzda görüyorum ben Facebook'ta falan böyle videolarınızı görüyorum. Tarlalarda çalışan arkadaşlarımız var. Şimdi ne demek istiyoruz? Sizin deyiminizle söyleyeyim, bilmeden konuşuyorum. Atıyorum 75 beygir gücündeki bir traktörle sen 2 saatte işi bitiriyorsan 100 beygirlik bir traktörle belki 1 saatte bitiriyorsundur. Yani senin kapasiten arttıkça, gücün arttıkça işi bitirme süren ne oluyor? Azalıyor. Ters orantı var yani burada. Diyor ki işçilerin iş kapasiteleri ile çalışma güçleri ile işi bitirme süreleri, yani zaman ters orantılıdır. Bunu bileceğiz. Bir başka bilgimiz, bir işi eşit kapasitedeki n tane işçi x günde bitirebiliyorsa bir işçi n çarpı x günde bitirebilir. Yani 5 traktörle 10 günde sürüyorsan tarlayı bir traktörle 50 günde sürersin demek oluyor yani. 5 traktör 10 günde sürüyorsa sen bunu bir traktörle yapmaya çalışıyorsan 50 gün uğraşacaksın demektir gibi. Yani çalışan eşit kapasitedeki n tane işçi, yani belli bir sayıdaki işçi x günde bitiriyorsa bir tanesi bunun çarpımı kadar anca sürede bitirebilecektir. Böyle basit geçişler zihnimizden yapacağız. Bunları bilelim. Başka ne var? Bir işin tamamını tek başına ABC saatte bitirebilen 3 işçi sırasıyla ABC saat çalışırlarsa, küçük harflerle vermiş, bu kadar sürede biter. Yani burada demek istediği şey şu bize. Bir kişinin işi tek başına bitirme süresi, bunlar öyle tek başına bitirme süresi, bu da çalıştığı süreler. Şimdi burada biz bunu soru çözerken de birazdan göreceğiz. Çalışmışlık düzeyi, yani çalışma süresi bizim için önemli.
İşi tamamını bitirme süresi ne kadar çalıştı? Tek başına ne kadar sürede bitiriyor, ne kadar çalıştı? Tek başına ne kadar sürede bitiriyor, ne kadar çalıştı? Bunlar işe yapmış olduğu katkı miktarlarını gösteriyordur. İşin 3 kişi olursa 3'ünün toplamı kadar, 2 kişi olursa ikisinin toplamı kadar olacaktır diyoruz. Bu bir mantık. Devam edelim. Yine bunun tersi bir denklem var. Aslında şu denklemle şu denklem birbirinin aynısı. Aradaki küçük farkı göstereyim size. Şimdi diyor ki bir işin tamamını tek başına bakın. Şuralar aynı, görüyor musunuz? Bir işin tamamını tek başına A, B, C. Yine bir kişi, iki kişi, üç kişi neyse her biri farklı zamanlarda bir işin tamamını bitirme sürelerini biliyoruz. A, B, C. Bitirebilen 3 işçi birlikte bu işin tamamını T saatte bitirirse veyahut da bu işin tamamını ne kadar sürede bitirir gibisinden sorularla karşılaşacağız. Üçü birlikte veya ikisi birlikte. Şimdi bu T'yi bunun üstüne dağıtırsak ne olur? T bölü A, T bölü B, T bölü C. Yani bizim şuradaki denklemimiz hani burada A, B, C idi ya, zamanlar çalışma süreleri farklıydı. Burada hepsi zaten eşit çalışacak. Beraber başlayıp beraber bitireceği için hepsi eşit çalışacak. Biz ona T zaman dedik. T bölü A, T bölü B, T bölü C eşittir 1 demişiz. Bu 1 ne oluyor? İşin tamamını kastediyor. İşin yarısı deseydi 1 bölü 2'ye eşitlerdik. İşin 3'te 1 deseydi 1 bölü 3'e eşitlerdik gibi denklemler kuracağız. Evet, biraz örnek çözelim şimdi bununla ilgili. Bir örnek, basit bir örnek. Bir yazıcı bir miktar dokümanı 45 dakikada yapıyor. Yani bir yazıcı bir işi tek başına 45 dakikada. İkinci yazıcı aynı miktar işi 30 dakikada yapıyor. Yani buradaki ifadeler sürekli değişebilir. Biz bunlara takılmayacağız. Bizim için önemli olan bir yazıcı olur, bir traktör olur, bir işçi olur, bir araç olur, neyse fark etmez. Birincisi 45 dakikada yapıyor tek başına. İkincisi 30 dakikada yapıyor tek başına. Bu bilgileri kaptık hemen buradan. Devam ediyoruz. Buna göre iki yazıcı birlikte kaç dakikada bitirirler? Beraber başlayıp beraber mi bitiriyorlar? Öyle. O zaman biz burada ikinci denklemi kullanabiliriz, biraz önce gördüğümüz. O mantıktan gidebiliriz. Şimdi ne diyor? Birinci yazıcı 45 dakikada, ikinci yazıcı 30 dakikada, birlikte de diyelim ki T sürede bitirsinler. Biz bu T'yi kendimiz veriyoruz bilinmeyen olarak. T'yi de zaman olarak genelde kullandığımız için, zaman sembolü olarak kullandığımız için fizikte, kimyada falan da görüyorsunuzdur. T harfini kullandım ben de zaman olarak. Denklemi şu şekilde kurdum. Birinci yazıcı 1 bölü 45 katkı sağlarsa, ikinci yazıcı 1 bölü 30 katkı sağlarsa 1 bölü T dedim. Denklemi bu şekilde kurdum. Yani bunu içler dışlar yaparsanız biraz önceki denklemi elde etmiş olursunuz. Aynı denklemin değişik versiyonları.
Tabii ben bu denklemi çözmek için ne yapacaksın? Payda eşitleyeceksin. Buradan sonrası artık hani size ilk matematik konularında anlattığımız, ilkokulda bile anlatılan basit rasyonel sayılardaki denklem çözme. Payda eşitliyoruz. 2 bölü 90 2 ile çarptım. 2 bölü 90 3 ile çarptım. 3 bölü 90 eşittir 1 bölü t. Toplarsam 5 bölü 90 eşittir 1 bölü t. Ben sadeleşmeler varsa rasyonel sayılarda hemen sadeleşmeyi yapıyorum. Yapalım. 5 ile 90 sadeleşir, 1 bölü 18 kalır. 1 bölü 18 eşittir 1 bölü t. Üstler aynı olduğuna göre demek bu altlar da aynı olacak. Demek ki t kaçmış? 18'miş. Yani bu iki yazıcı birlikte işe başlarlarsa bu işi 18 dakikada birlikte bitirirlermiş. Tamam. Bu şekilde denklemler kuracağız. Farklı bir soru. Bu gibi soruları özellikle seçiyorum ben. Şekilli olan soruları. Çünkü ÖSYM bu tarz sorulara bu yıllarda bayağı bir kayma yaptı. Yine şekil üzerinden insanları korkutmaya çalışıyor gibi geliyor bana ama öyle değil. Okuduğunuz zaman çok basit sorular olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burada diyor ki Ahmet her bir tuğlayı eşit sürede duvara koymak koşuluyla yukarıdaki duvarı 28 dakikada örmüştür diyor. Yani bu duvarı 28 dakikada örmüş. Buna göre Ahmet 60 tuğladan oluşacak bir duvarı kaç dakikada örer? O zaman oran orantı kurabiliriz. Basit oran orantı kurabiliriz. Bunları gördük daha önce. Peki burada kaç tuğla var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yani 14 tane tuğlayı kaç dakikada yapmış? 28 dakikada. O zaman 60 tuğlayı kaç dakikada yapar? Basit oran orantı kurabilirsiniz. Herhangi bir iş sorunuz yok burada. Evet, basit oran orantı 14 tane tuğlayı 28 dakikada yaptıysa 60 tane tuğlayı kaç dakikada yapar? İşte biz ona x dedik. Doğru orantı, tuğla miktarı artınca zaman da artacak. Basit doğru orantı buraya yazdım doğru orantı diye. Çapraz çarpım yapıyoruz bu durumda. 14 çarpı x eşittir 60 çarpı 28. Bu denklemi çözerseniz x'i buradan 120 dakika olarak bulduk. Bu da işçi problemlerinin içerisinde en çok kullandığımız işlem. Aslında problemlerin hemen hemen hepsinde sürekli kullandığımız işlem. Oran orantı. Hatırlıyorsanız size oran orantı konusunu anlatırken problemlere başlamadan önce bunu anlatmıştım. Bunu da özellikle o zaman şöyle bir cümle kullanmıştım. Bu konuyu niye şimdi anlatıyoruz demiştim. Oran orantı konusunu niye şimdi anlatıyorum size problemlerden önce? Çünkü problemler konusunda en çok kullandığımız işlem, her çeşit problem için geçerli bu. Oran orantı. Oran orantıyı anlatıyoruz. Arkasından hemen problemler konusuna başlamıştık.
Hocam bir geri gider misin?
Evet, bir geri gelelim.
Öbür sorunun bir çözümü daha var da onda daha basit çözümü.
Bunun mu?
Aha, geri daha.
Bir kere daha gider misin? Şimdi diyor 28 dakikada çözmüş.
Evet. Şimdi sen niye bozdun benim videomu? <laughs>
Yok, devam ediyor ama o bir sıkıntı olmaz.
Ha. Evet.
Eşit dakikada koymuş ya.
Evet.
20, 28'i 10, 2 65 yapıp hı.
14'e bölüp 2 bulurduk. Yani orada yapabilirsiniz. Ya şimdi o da bir oran orantı. Yani sen de oradan 2'yi bulup tekrardan denklem kurarak yapmaya çalışıyorsun.
Değil mi?
Ya şimdi matematikte bir tane yol yok hocam. Yani birden fazla çözüm yolu var.
Aynen.
Sen hangisini kullanırsan. Yani ben bunu çocuklara anlatırken sürekli buna benzer şeyler yaşıyoruz. Nasıl diyeyim? Yani hocam ben buradan çözdüm, ben şuradan. Ya çözebilirsin. Sen matematiğin temel kurallarına aykırı bir işlem yapmadığın sürece sıkıntı yok. Ama tabii sağ olsun bizim bazı arkadaşlarımız hiç böyle işlem yapmayı sevmediği için genelde şey kullanıyorlar. Böyle kafadan bakıp, hatta bazı insanlar, bazı çocuklar sürekli söylemişimdir. Soruya bakıyor, okuyor, okuyor, okuyor. Hmm, hmm, hmm yapıyor. Cevap 150 diyor. Atıyor kafadan aslında orada veya tesadüfen şansla bir şeyler elde ediyor. Tabii böyle olmaz.
Ya, yanılma payı yüksek oluyor o zaman, değil mi hocam?
Matematik bunu kabul etmez. Tabii ki yanılma payı çok yüksek olur. Evet. Yeni bir sorumuz. Yine bir grafik var. Yine okuyup anlayacağız, irdeleyeceğiz sorumuzu. Ne diyor? Aşağıdaki grafik bir boyama işine başlayan K ve L işçilerinin, iki tane işçi varmış. Boyadıkları alanların zamana göre doğrusal değişimini göstermektedir. Yani zamana göre doğrusal değişimini gösteren bir grafikmiş. Bu doğru olduğu için bunun adı ne oluyor? Doğrusal grafik olmuş oluyor. Bunları da öğrenin yani soru çözerken fikirlerinizde bunlar canlansın. Evet, bu iki işçinin işe başladıktan 8 saat sonra boyadıkları alanların farkı 80 metrekare olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi ben bu grafiğe baktığım zaman ne görüyorum? L işçisi, K işçisi. L işçisinin doğrusu bu. L işçisi ne yapmış? 5 saatte 100 metrekare boyamış. Buradan basit mantıkla kafanızdan şunu kurabilirsiniz. 5 saatte 100 metrekare yaptıysa demek ki saatte 100'ü 5'e bölersin, 20 metrekare yapıyormuş. Basit, hemen bunu bulduk. L işçisi. Grafiğe baktığım zaman, grafiğin eğimlerine baktığım zaman ne görüyorum? Şunu mesela uzatsak şöyle 5 saatte L işçisi bu kadar, K işçisi daha fazla değil mi? Demek ki K L'den daha fazla iş üreten bir işçiymiş. Bunu da grafikten görüyoruz. Grafiğin eğiminden bunu anlayabiliyoruz. Şimdi diyor ki bu iki işçi işe başladıktan 8 saat sonra boyadıkları alanların farkı 80 metrekare. Fazla boyayan demek ki diğerinden 80 metrekare fazla boyamıştır. O peki kimdir?
K işçisidir. Neden? Çünkü grafiğe baktığım zaman K'nın daha fazla boyama yaptığını görüyorum. Şimdi bu mantıkları kullanıp çözümümüze geçelim. Ne diyoruz çözümümüze? Şimdi birinci mantık. L işçisi 5 saatte 100 metrekare yer boyuyorsa ben 100'ü 5'e bölerim. 1 saatte 20 metrekare yer yaptığını buldum. Bunlar toplam 8 saat mi çalışmıştı? 8 saat. O zaman 8 saatte bu L işçisi ne kadar yer yapar? 8 çarpı 20'den 160 metrekare yer yapar. Artık o basit işlemleri yapmadım. Direkt mantık üzerinden gidiyorum. 160 metrekare. Bu L işçisi. Hangisi fazla boyuyordu? K işçisi. Aradaki fark 80 olduğuna göre demek ki K işçisi bu L işçisinden 80 metrekare daha fazla boyamış olması lazım. O zaman diyorum ki K daha fazla boyayacağına göre ben bu 160'a 80 daha eklerim. Ne yapar? 240 metrekare. Hangisi bu? K işçisi. K işçisi 8 saatte ne kadar yer boyamış oldu? 240 metrekare. O zaman ben onun 1 saatte yaptığını da bulabilirim. 240'ı 8'e bölersem K işçisi ne kadar yapıyormuş? 1 saatte 30 metrekare yer boyanmış. O zaman bizim grafiğimiz nasıldı? A'yı soruyordu bize grafikte. Geri dönüyorum oraya. Bize A'yı soruyordu. A neydi? K işçisinin 6 saatte yaptığı iş. K işçisinin 6 saatte yaptığı iş. Biz 1 saatte K'nın 30 metrekare yaptığını bulduk. 6 çarpı 30'dan A kaç çıkar? 180 metrekare yer boyarmış dedik. 6 çarpı 30'dan 180 metrekare K'nın 6 saatte boyadığı duvar olmuş olur. A'yı bu şekilde bulabiliriz. Geçiyorum. Evet, yine tekrar edeyim. Videolarımızda soruları çözerken çözümümüzü geçmeden önce burada bir videoyu durdurun. Çözmeye çalışın, arkasından çözümünü inceleyin. Evet, Mert bir işi tek başına 60 günde. Nesim aynı işi tek başına 30 günde bitirebiliyor. Buna göre ikisi birlikte bu işe başladıktan kaç gün sonra Nesim ayrılırsa kalan işi Mert 15 gün daha çalışarak bitirir. Şimdi burada şunu kullanabiliriz. İkisinin işi tek başına bitirdikleri süreler belli. Ne kadar çalıştıkları da burada anlatılmış. Beraber başlıyorlar. Nesim ayrılıyor, Mert işi bitiriyor. 15 gün daha çalışıyor. Peki çözümüne geçiyorum. Ben bu tip soruları çözerken şöyle bir denklem kuruyorum. Birinci olarak tek başına ne kadar sürede? Mert 60 gün, Nesim 30 saat miydi, gün müydü hocam?
Gün, gün.
Neyse. O 60 gün, Nesim 30 gün çalışıyormuş. Tamam mı? Mert 60 gün, Nesim 30 gün çalışıyormuş. Bu tek başına yaptıkları süre. Peki ne kadar çalışmış bunlar? Toplamda her birisi ne kadar çalışmış? Çalışma sürelerini de şuraya yazıyorum. Her biri işe başlıyorlar. X'er gün çalışıyor mu?
Beraber belli bir süre çalıştıktan sonra Nesim ayrılıyor işten. Kim kalıyor? Mert kalıyor. Mert tek başına ne kadar daha çalışıyor? 15 gün daha. Beraber x gün çalışıyorlar. Mert ayrıyetten bu gittikten sonra bir 15 gün daha çalışıyor. Yani Mert toplamda x artı 15 gün, Nesim sadece x gün çalışmış oluyor ve işi bitiriyorlar. O zaman denklemi ne yapıyorum? Çalışma süresi bölü tek başına bitirme. Çalışma süresi bölü tek başına bitirme, işin tamamını eşitliyoruz. Şimdi çalışma süresi neymiş? Mert'in x artı 15 bölü 60 artı x bölü 30 eşittir. İşin tamamı bitiyor dediğine göre 1'e eşitliyorum. Bu denklemi çözerseniz payda eşitleyeceksiniz. Denklemi düzenlersek burada 2x bölü 60 olur. Yani x artı 15 artı 2x bölü 60 eşittir 1. İçler dışlar yaparsak, denklemi düzenlersek x'i buradan kaç bulduk? 15'miş. Yani Nesim'le birlikte 15 gün çalışmışlar. Sonra Nesim gitmiş. Mert kardeşim 15 gün daha çalışıp işi bitirmiş. Bize neyi soruyordu bu soruda? Mert 15 gün daha çalışarak işi bitiriyormuş diyor. Bu ikisi işe başladıktan kaç gün sonra diyor. Demek ki biz x'i arıyorduk. Kaç gün beraber çalıştıkları süre biz x demiştik. Cevabımız 15'miş dedik arkadaşlar. Bunu da geçelim. Evet. Bir işi Cevdet tek başına 15 günde, Emin tek başına 45 günde yapıyor. Şimdi tek başına yaptıkları süreler belli mi yine? Belli. Bize lazım olan 2-3 şeyden biri bu. Birisi tek başına ne kadar süre yaptı, ikincisi ne kadar çalıştığı bu adam. Yani tek başına ne kadar sürede bir yapıyor, sonra ne kadar çalışıyor bu adam. Bu ikisi önemli. Şimdi tek başına 45 günde yapıyor. Buna göre bu işin 1 bölü 3'ünün bitmesi için ikisi birlikte kaç gün çalışmalıdır? Bunu çözerken 2-3 yol kullanabilirsin. Birisi direkt x dersin, 1 bölü 3'e eşitlersin. Ya da işin tamamını bitirdikleri süreyi bulursun, 3'e bölersin. Her ikisi de olur. Ben ikinci yoldan yaptım. İkisinin birlikte bu işi tamamını ne kadar sürede bitirdiklerini buldum önce. Ne olur? Dedim ki T saatte bunlar işi bitirsinler. T sürede. O zaman 1 bölü 15 artı 1 bölü 45 eşittir 1 bölü T dedim. Bu denklemi çözdüğümde T'yi kaç buldum? 45 bölü 4. Yani bu ikisi birlikte işin tamamını 45 bölü 4 saatte yapıyor. Yani şöyle düşünün. Ben bir işin tamamını 30 saatte yapıyorum. 3'te 1'ini o zaman 30'u 3'e bölersin 10 saatte. O zaman o mantıkla gidersem tamamını 45 bölü 4'te bitiriyorlarsa işin 3'te 1'ini ben bunu 3'e bölerim. 45 bölü 4'ü 3'e bölersek işte üstteki aynen kalır, alttakini ters çevirip çarpıyoruz. Hani rasyonel sayılardaki işlem vardı ya bizim ters çevirip çarpma işlemi. Bunu yaptığımız zaman cevabımız 15 bölü 4 olarak çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle bir yaş problemleriyle ilgili bir temel mantıkları anlatan birkaç örnek çözdük. Bu videomuz bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Size iyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar.